Evet arkadaşlar, üçgende benzerlikte devam ediyoruz. Şimdi bir örnek yapacağım. Sonra bu örneğin içinde size bir teorem vereceğim. Ya da önce vereyim. Şimdi EF'ye ben, Allah kalemim gitti. Bir dakika. EF'ye, evet. EF'ye şurada K diyorum. Tamam mı? Şöyle bir teoremim var. Şunlar paralel. Bakın soruda vermiş. A, B, E, F, D, C. Şöyle bir kuralım var. Şuraya K atıyorum. Buraya A, şuraya B diyorum. Tamam mı? Şöyle bir kuralım var. Bu ortadaki 1 bölü K eşittir 1 bölü A artı 1 bölü B. Ben aslında bunu size en son soracaktım ama başta sorayım. Şimdi K'yı, EF'yi bulmamızı istese, iki şıklı bir soru olsa, hani hem X'i sormuş olsa hem de K'yı sormuş olsa. K'yı hemen çok rahat bulabiliriz. Bakın 6, 9. Burası 6, burası 9. 1 bölü K eşittir 1 bölü 6 artı 1 bölü 9'dan. Bunlar 36'da eşitlenirler. Bu 6 ile bu 4 ile 1 bölü K eşittir 6 artı 4 bölü 36. O da 10 bölü 36. K da buradan 36 bölü 10. O da 3.6 olur. Evet. Bu bir teorem. Bunu unutmayalım. Karşımıza çıkar mutlaka. Şimdi tekrar dönüyorum. Tabii bu teorem nereden üretilmiş? Ben bunun ispatını vermiyorum size kafanızı iyice karıştırmamak için. Gene benzerliklerden, benzerlik teoremlerinin içinden çıkmış bir şey. Bu pratik yolu. Şimdi buradaki üçgende A, B, E, F, D, C. Şu üçü birbirine paralel. Paralelse mutlaka eş açılar var. Eş açılar varsa mutlaka benzerlik var. Çünkü bakın bu üçgenlerde 30, 60, 90 yok, dik yok, bir şey yok. Yani ikizkenar yok, eşkenar yok. Sadece ve sadece paralellik var. O zaman mutlaka benzerlik var. Kafanız böyle çalışsın yani. Anlaşıldı mı? Paralellik varsa açı eşitliği var. Açı eşitliği varsa benzerlik var diye gitsin. Şimdi bakıyorum bu üçgene. AB 6, burası 9, şurası hepsi 15'miş. Şurasını şöyle 15 diye gösteriyorum. Şimdi papyon sorudan bakarsam 6, 9 şu eşitlikleri koyalım. Şunlar bakın E'nin simetrik açıları. Şurada Z oluştu gene kafadan. Şuraya alfa dersem şurası da alfa. Şuraya beta dersem bakın şurası da beta. Ters Z'ler oluştu ya burada bakın. Şimdi şu iki üçgen benzerlik papyon sorudan ya da kelebek sorudan nedir? Birbirine benzerdir. Bakın benzerlik oranını hemen görebilirsiniz. 6'nın 9'u oranı değil mi? Şunu ayıralım.
6'nın 9 oranı. Yani benzerlik oranı kaç? 2 bölü 3. Şimdi eşittir K dersem. Aynı şekilde bunun buna oranı şu kenarın bu kenara oranı eşit değil midir? Beta'nın karşısı, beta'nın karşısı. Yani 2K'ya 3K diyorum. K burada bir sabit. Kaç olduğunu bilmiyorum ama benzerlik oranı. Burası 2 bölü 3 ise burası da 2K 3K'dır. Burası da atıyorum 2P'ye 3P'dir. Yani KP benim sabitlerim karışmasın diye. Şimdi bakınız. Bu da buna paralelse. Ha şurada bakın büyük bir Thales teoremine göre olan bir üçgene geldik. Bakınız. Şöyle çizdim bakın. Bakın bunlar paralel değil mi? Thales teoremine göre. O zaman şu açı gene şu açıya eşit. Bu açı şu açıya eşit. B de ortak. Öyle değil mi? O zaman şunun şunu oranı bunun bunu oranına x'in de 15 oranına eşit değil midir? O zaman yazalım. 2'nin 5'e oranı bakın. 2K'nın 5K'ya oranı. Yazalım. Şuradan. 2K'nın 5K'ya oranı, X'in 15'e oranı. Bakın K'lar gitti. İçler dışlar çarpımı. 5x eşittir 30 olur. X eşittir 6 olur ve bu güzel soru da burada biter.